Merhabalar YouTube. Bugün Wuthering Waves'in tier listesine bakacağız. 1.0 tier listesine bakacağız. 5 tane site açtım. Bu 5 sitedeki tier listelerine tek tek bakacağız. Ondan sonra da biz kendi tier listemizi yapacağız. Tabii bunların aslında normalde eşit oranda alırdım ama galiba bu bölümde hani birkaç tane siteyi daha ön plana çıkaracağım gibi hissediyorum. Çünkü hani bazılarında sanki sorunlar var gibi ama hadi hemen şuradan başlayalım. Daha doğrusu karakter karakter gidelim. Öncelikle bizim ana karakterimizden başlayalım. Ana karakterimizin bence kadın olan versiyonunu ilk elementimiz, erkek olan versiyonunu da ikinci elementimiz olarak düşünebiliriz. O sırayla koyalım. Şimdi birinci elementimizden başlayalım. Birinci elementimiz şurada gördüğünüz gibi buradakiler B'ye koymuşlar ama burada 4 tane koymuşlar sadece. Bu arada aşağıda hangi siteler olduğunu görebilirsiniz bunların. Hepsinin linkini aşağıya koyacağım. Burada gördüğünüz gibi B'ye koymuş ama dörtlü sıra yapmış. Yani o yüzden çok da mutlu değil gibi. Ama yine de temel olarak B sırasına koymuş. Şimdi geçelim buraya. Buradakiler de B sırasına koymuş ama gördüğünüz gibi burada 5 tane de birden var ama yine B'de. Şimdi burası bence bu daha iyi olan bir site. O yüzden buranın ne dediği benim daha çok umurumda olacak. Ama buradaki de genel olarak üçüncüye koymuş. Yani mantıken yine B'ye koymuş. İşte buraya S, buraya A, buraya B, buraya C, buraya D diyebiliriz. Burada da B'ye konulmuş. Ve buraya geldiğimizde bakalım burada dördüncüye koymuşlar. Buraya ise 1, 2, 3, 4 ve 5 dersek burada dördüncüye ilk defa bir yerde dördüncüye konulmuş. Ve sonuncuya gelelim. Burada da gördüğünüz gibi yine üçüncüye konulmuş. Yani temel olarak aslında üçüncü, çoğunlukla üçüncüde, nadiren de dördüncüde diyebiliriz ki bence zaten benim en çok önemsediğim burası olacak ve burada üçüncü dediğine göre ben bunu üçüncüye koyuyorum burada. Demek ki bu karakterimiz üçüncü sırada. Sonra geçelim, bu ikinci elementimiz olarak düşüneceğim. Dediğim gibi normalde ama bu cinsiyet hiç önemli değil bu konuda. Ama biz gelelim şuraya. Bu main DPS olan bir karakter öncelikle. Main DPS'te gördüğünüz gibi burası ikinci sıraya koymuş. Buraya geldiğimizde yine ikinci sıraya konulmuş ki gayet iyi aslında baktığınızda ilk verilen karakter olmasına rağmen ve burada da gördüğünüz gibi ikinci sıraya konulmuş. Burada bir de mesela bu sitede şöyle güzel bir özellik de var. Aşağıda gördüğünüz gibi her birinin ne özellikleri olduğundan falan da bahsediyor. Mesela burada alan etkili damage'i varmış, ultisi üzerine odaklanıyormuş falan diyor. Mesela burada heal özelliği varmış. Burada coord ne demek? Coord ne demeyi de şuraya gelip bakabiliyorsunuz bu arada. Coordinated attacks diyor. Yani siz saldırırken yanda saldırmaya devam ediyormuş bu da. Ekstra yani saldırılarınıza buff veriyormuş gibi düşünebilirsiniz. Böyle güzel bir özelliği var bu sitenin de. Niye bu siteyi övüyorum bilmiyorum ama birkaç tane oyundur bu site sürekli karşıma çıkıyor ve çok beğendim yani.
Ama her neyse. Gelelim şuraya. Burada da gördüğünüz gibi ikinci sıraya koymuşlar. Ve son olarak da buraya geldik. Burada da gördüğünüz gibi ikinci sıraya koymuşlar. O zaman bizim ikinci elementimizi temel olarak ikinci sıraya koyabiliriz. Bu arada birinci elementimiz de sub DPS'te, onu da söylemeyi unutmayalım. İkinci elementimiz main DPS. Sonra gelelim bu arkadaşa. Yani bu arkadaş neymiş? Main DPS'miş. Başka bir yerde var mı? Hayır, başka bir yerde yok. Sadece main DPS'miş. Burada üçüncü sıraya koymuşlar. B sıralamasına koymuşlar. Burada sub DPS olarak koymuşlar ve dördüncü sıraya koymuşlar. Buraya geldik. Burada main DPS olarak koymuşlar ve dördüncü sıraya koymuşlar. Demek ki yani main DPS'miş yani. Kimse sub DPS demesin boşu boşuna. Buraya gelelim. Burada herhangi bir şey vermemişler değil mi? Tamam. Herhangi bir şey vermemişler. Burada üçüncü sıraya koymuşlar. Ve buraya geldiğimizde de buradakine de bakalım, main DPS mi? Aynen. Burada da main DPS'e koymuşlar ve main DPS'te burayı da dördüncü sıraya koymuşlar. Yani genel olarak üçüncü ve dördüncü sıra olduğunu söyleyebiliriz ama şuradaki zaten 4 tane sıralama olduğu için bence orayı da 4 sayabiliriz ve bu yüzden bu karakteri bir main DPS olarak dördüncü sıraya koyabiliriz. Sonra gelelim bedava verilen bir diğer karaktere. Bu karakter Sub DPS'ti yanlış hatırlamıyorsam. Evet, aynen öyle. Supportluk özelliği var mıymış? O da varmış. Supportlukta da Sub DPS'likte de burada 3. sıraya konulmuş ya da sondan 2. sıraya konulmuş. Öyle de demek lazım. Burada da benzer şekilde Sub DPS olarak sondan 2. sıralamaya konulmuş. Buraya geldiğimizde bakalım, burada support olarak koymuşlar ve sondan 3. sıraya koymuşlar burada. Burada çeşitli rol seçeneğini de koymuşlar. Yani sadece support olarak değil, başka rollere de gider diye de eklemişler yani. Güzel. Burada da sondan ikinci sıraya koymuşlar. Burada zaten herhangi bir şey belirlemiyorlardı. Ve buraya geldiğimizde de bakalım, Sub DPS olarak 3. sıraya, support olarak koymamışlar. Sadece Sub DPS olarak koymuşlar. Bu durumda yani Sub DPS ve support karakteri olarak düşüneceğiz ve genel olarak 3. sıraya konulduğu için biz de onu 3. sıraya koyacağız. Sonra bu karakter galiba bedavaya verilmemişti ama direkt wish'lerden alabiliyordunuz. İlk wishlerinizden alabildiğiniz bir support karakteriydi bu. Bakalım bunlar ne demişler. Hemen gelelim support kısmına. Burada 3. daha doğrusu sondan ikinciye koymuşlar. Burada sonuncuya koymuşlar. 5. sıraya. Buraya geldiğimizde 3. sıraya koymuşlar. Yani baya baya bunun üzerinde demek ki kafa karışıklıkları olmuş. Bunun temel özelliği burada sadece heal olduğunu belirtmiş. Ve buraya geldiğimizde burada ikinci sıraya koymuşlar. Tamam, 2, 4, 5. Burada 3'tü değil mi? Aynen. Burada 5. Niye her yerde sıralaması farklı ve bunun? Her neyse, support kısmına gelelim. Bakalım, burada da ikinci sıraya almaya koymuşlar. Çok ilginç. Gerçekten çok ilginç. Burada tamam, burada normal sıralama var. İkinci, ikinci, Burada üçüncü, burada beşinci, burada da üçüncü. Bu durumda bence 3 desek mantıklı olur ya. Yani 2'ye çıkarmayız ama bence 3. sıralamayı verebiliriz. Yani şu anda ilk takımınız gerçekten şu takım olabilir gibi duruyor. Ve sonra bu karakteri yine etkinlik sırasında bedavaya verilmişti. Benim beğendiğim bir karakter. Ben şu anda takımımda kullanıyorum aslında bu karakteri. Bakalım bu karakter neymiş? Bu bir kere Sub DPS. Sub DPS'te birinci sıralamaya konulmuş. Buraya geldiğimizde burada üçüncü sıraya konulmuş. Şuraya gelelim. Burada ikinci sıraya konulmuş. Ve burada yine ikinci sıraya konulmuş gördüğünüz gibi ve buraya geldiğimizde de Sub DPS olarak ikinci sıraya konulmuş. Bakalım başka yerde yok. Tamam, Sub DPS olarak ikinci sıraya konulmuş. Genel olarak o zaman ikinci sıra diyebiliriz. Bir noktada birinci sıradaydı sadece, bir noktada da üçüncü sıradaydı. O yüzden ikinci sıra gayet uygun. Sonra gelelim bu karaktere. Yani ana görev sırasında rastgele bir noktada çıktı. Şapkasını gösterdi ve kayboldu abimiz. Karakter hakkında hiçbir fikrimiz yok ama sonuncu sıradaymış burada gördüğünüz gibi Sub DPS olarak. Başka herhangi bir noktada var mı? Main DPS olarak da sonuncu sıradaymış burada gördüğünüz gibi. Burada Sub DPS olarak koymuşlar ve sonuncu sıraya koymuşlar. Burada yine Sub DPS olarak koymuşlar ve yani sonuncu değil ama neredeyse sonuncu sıraya koymuşlar. Buraya geldiğimizde yine ayrı bir tier açmışlar sonunculuğu için. Ve buraya geldiğimizde de bakalım şöyle gördüğünüz gibi main DPS'te sonuncu, sub DPS'te de üçüncü sıraya koymuşlar. Yani bence bu karaktere sonuncu diyebiliriz ya. Herhangi bir sıkıntı olmaz bence. Direkt sonuncuya attık o halde. Sonra gelelim bu karaktere. Healer karakteri. Healer karakteri olarak koymamışlar buraya ama. Ha, tamam, ikisinde de varmış ve ikisinde de sonuncu olarak koymuşlar. Hem sub DPS'te hem support'ta sonuncu sıraya koymuşlar Taoqi karakterini. Galiba böyle okunuyor. O yüzden ben de böyle devam edeceğim. Dördüncü sıraya koymuşlar burada Taoqi'yi. Burada da hem sub DPS hem de support olarak koymuşlar. Buraya geldiğimizde sonuncu tier'e tek başına koymuşlar. Sonra buraya geldiğimizde sondan ikinciye koymuşlar. Ve buraya geldiğimizde bakalım yine sondan ikinciye koymuşlar. Hani burada daha aşağıda bir şey olmadığı için görünmüyor ama normalde gördüğünüz gibi burada değil. Burada gördüğünüz gibi C tier de var aslında. O yüzden de yani sondan ikinci. Burada da sondan ikinci, burada sonuncu, burada sondan ikinci, burada da sonuncu. Bence sondan ikinci diyebiliriz o halde. Bu tier'e koyabiliriz. Sonra burada kendi kendini öldüren main DPS'imiz var. Bakalım Danjin'miş ismi. Danjin karakterini burada ikinci sıraya koymuşlar. Başka bir yerde yok zaten. Buraya geliyoruz. Burada da ikinci sıraya koymuşlar. Burada ama sub DPS olarak koymuşlar.
Ki burada da main DPS olarak koymuşlar. Demek ki yani bu karakter main DPS, hiç sub DPS demeye gerek yok. Burada ama 3. sıraya koymuşlar. Ve buraya geldiğimizde yine 3. sıraya koymuşlar. Ve buraya geldiğimizde bakalım main DPS olarak ikinci sıraya koymuşlar. Yani genel olarak çoğunlukla ikinci sırada ama yani aslında 2,5. sıra bile diyebiliriz bunun için. Hatta diğer şöyle bir sıralama da yapmak gerekirse bu şu anda en üstte, sonra bu, sonra bu şeklinde, ama tabii bunların ikisi farklı rollerde olduğu için o kadar önemli değil ama yine de hani bu diğerlerine göre daha üstte duruyor bu sıralama içerisinde. Sonra gelelim, Aalto muydu bu karakterin ismi? Galiba Aalto'ydu. Bakalım, aynen Aalto karakteriymiş. Aalto'yu dördüncü sıraya koymuşlar. Support olarak yine dördüncü sıraya koymuşlar. Son sıraya koymuşlar. Aalto karakterini burada üçüncü sıraya koymuşlar. Sub DPS olarak koymuşlar ama sadece support özelliğini eklememişler buraya. Buraya geldiğimizde sondan ikinci sıralamaya koymuşlar. Yine sub DPS olarak koymuşlar. Ve buraya sondan ikinciye koymuşlar. Ve burada da bakalım Aalto sondan üçüncüye konulmuş. Şurada gördüğünüz gibi. Ya daha doğrusu üçüncü sıralamaya konulmuş. Bunun anlamı o zaman ikinci sıra gayet uygun olacaktır. Sondan ikinci sıra Aalto karakteri için. Ve kendisi bir sub DPS'miş. Sonra şu ejderha abimiz vardı, Mortefi. Mortefi'yi ikinci sıraya koymuşlar burada. Başka da bir yerde de yok. Sub DPS'teymiş sadece. Buraya geldiğimizde Mortefi'yi üçüncü sıraya koymuş ve supportluk özellikleri olduğunu söylemiş. Muhtemelen yanda saldırma özelliğinden dolayıdır. Sonra buraya geldiğimizde bakalım Mortefi gördüğünüz gibi zaten coordinated mıydı? Galiba coordinated, her neyse ondan var olduğunu söylüyor ve burada da ikinci sıraya koymuşlar. Şuraya geldiğimizde bakalım burada da ikinci sıraya koymuşlar ve buraya geldiğimizde burada birinci sıraya koymuşlar. Direkt en iyisi olduğunu söylemişler. Bu durumda yani yine ikinci sıraya koyacağım ama yani gerçekten şu ikisi yine birbirleriyle kapışıyorlar. İkisi de birbirleri aslında muhtemelen hani hangi takıma gitmesiyle alakalı bir şey. Mesela şu an Encore'a geçeceğiz. Encore'un takımındayken mesela Sanhua daha iyiyken şu Jinnan mıydı galiba? Jinnan da bu karakterin ismi. O Mortefi ile daha iyi mesela. O yüzden de hangisini alıyorsanız ona göre daha iyi olacaktır. Şimdi geçelim Encore karakterine. Encore bir main DPS. Main DPS'de burada birinci sıraya koymuşlar. Burada ikinci sıraya koymuşlar. Burada ikinci sıraya koymuşlar.
Burada ikinci sıraya koymuşlar. Ve son olarak da burada ikinci sıraya koymuşlar. Sadece bir yerde birinci sıraya koymuşlar. O yüzden yine bunu da şöyle main DPS olarak alıyoruz buraya. Tabi main DPS'lerin yanına alalım. Main DPS'lerin, hatta main DPS'leri şöyle çekelim. Main DPS'ler arasında şu an için bu üçü arasında en iyisi duruyor. Bunlar da sub DPS'lerimiz. Sub DPS'lerin sıralaması şu an net değil. İkisi birbirine eşit diyebiliriz. Yani hangi takıma gitmek istiyorsa ona göre daha uygun. Sonra gelelim Verina karakterine. Verina karakteri support bir karakter. Birinci sırada, birinci sırada, birinci sırada, birinci sırada ve birinci sırada Verina. Verina ilk S karakterimiz oluyor böylelikle. Verina'yı gerçekten herkes net bir şekilde birinci sıraya koymuş. Hiç kimsenin burada bir kafa karışıklığı yok gerçekten. Geçelim şu karaktere. Bu karakterin adı neydi hiçbir fikrim yok ama main DPS olduğunu biliyorum. Lin Yang'mış ismi. Üçüncü sıraya koymuşlar burada. Lin Yang karakteri bakalım burada ikinci sıraya koymuşlar. Bayağı üstte diğerine bakıldığında. Burada dördüncü sıraya koymuşlar. Demek ki şuraya çok güvenmeye gerek yok o zaman. Gelelim buraya. Burada üçüncü sıraya koymuşlar. Ve burada da dördüncü sıraya koymuşlar. Yani genel olarak baktığımda 3, 2 var ama 3 kere de 4 gitmiş yani. O yüzden bence bunu dördüncü sıraya gayet rahat bir şekilde koyabiliriz ya. Hiç uğraşmayalım bununla. Ama main DPS olduğu için şöyle en öne alacağım. Şunu da şöyle alacağım. Burası healer'lar en sonda. Şunu da aynı şekilde yapalım diyecektim. Bu zaten o sıradaymış. İyi. Sonra gelelim şu karaktere. Neymiş? Çalkaro ya da Kalkaro ya da Calcharo. Her neyse. Burada birinci sıraya koymuşlar. Burada yine birinci sıraya koymuşlar. Burada ikinci sıraya koymuşlar. Burada ikinci sıraya koymuşlar. Ve burada da ikinci sıraya koymuşlar. Yani Encore'dan sadece bir yerde iyi. Geri kalan her yerde aynı. O yüzden hani yine de Encore'un önüne koyacağım ama ikinci sıraya koyacağım onu da. Şu an için böyle duruyor. Gördüğünüz gibi 4 tane main DPS'e en üstte koymuşlar. Bu birazcık garip ama her neyse. Şimdi gelelim şu karaktere. Bizim tuhaf bir monkumuz var bu seride. Gayet güzel. İsmi de Chanshin mi? Her neyse ya. Nasıl okunuyorsa. Dördüncü sıraya koymuşlar burada. Bakalım burada ikinci sıraya koymuşlar. Ya ben bu siteye galiba güvenmeyeceğim ya. Gerçekten şu siteye bence hiç bakmayın bile. Zaten bir tek burada bakın bu Çalkaro mu, Kalkaro mu, Kalçaro mu? Bunu Encore'un önüne koymuşlar da ayıp ya gerçekten. Encore'un gerçekten hoşuma gitti bu arada oynanışı. O yüzden Encore'a +1 vermek istiyorum. Ama her neyse devam edelim biz.
Şu karakter nerede o karakter? Şuradaymış. Burada da ikinci sıraya koymuşlar. Burada üste getirmişler. Çünkü kalkan yetenekleri falan varmış bu karakterin. Burada neydi? Burada da ikinciydi. E tamam, o zaman genel olarak ikinciye koymuşlar. Garip garip. Ona o kadar laf ettim. Burada da dördüncüye koymuşlar. Buraya da geldik. Burada da üçüncüye koymuşlar ama burada main DPS olarak üçüncüye koymuşlar. Sub DPS olarak da üçüncüye koymuşlar. Yani genel olarak 2, 2, 4, 4 ve 3 var. O yüzden 3'e gayet net bir şekilde koyabiliriz bu karakteri. Ama bu karakterin ne olduğunu çok belirleyememişler gibi. Hem main DPS'te var, hem sub DPS'te var, hem de support'ta var. Tuhaf bir karakter. Ve geliyoruz son karaktere. Diğerleri burada çıkacak olan karakterler, onları da eklemişler ama çok önemli değil. Şimdi bu karakter main DPS bir kere Jiyan'mış ismi. Artık nasıl okunuyorsa Jiyan diye okunması daha mantıklı ama her neyse. Bu karakteri birinci sıraya koymuşlar. Burada birinci sıraya koymuşlar. Burada birinci sıraya koymuşlar. Burada birinci sıraya koymuşlar ve buraya geldiğimizde de birinci sıraya koymuşlar. Yani genel olarak herkes bu karakteri birinci sıraya koymuş. Şu anda iki tane S seviye karakterimiz var anlamına geliyor. Birisi main DPS, birisi support olmak üzere. Şu an için sıralama böyle. 1.0'ın ikinci yarısında bu karakter de gelecek. Bu karakteri bazıları sıralamaya koymuşlar. Beta'dan muhtemelen koymuşlardır. Ki şurada gördüğünüz gibi birinci sıraya koymuş, birinci sıraya koymuş. Burada daha koymamışlar onu. Birinci sıraya koymuş. Ve buradaki de bakalım bakalım. Buradaki de koymamış. Demek ki genel olarak bunu da birinci sıraya koymuşlar. O yüzden bu karakteri de şöyle birinci sıraya koyalım. Bu da çünkü sub DPS'ti yanlış hatırlamıyorsam. Aynen öyle, sub DPS'tenmiş bu karakterde. Genel olarak sıralamamız, tier listimiz bu şekilde gördüğünüz gibi. Siz de buna göre bir sonraki bölümde de zaten bahsedeceğim. 5 yıldızlı karakterinizi buna göre seçebilirsiniz. Hangi wish'e dağıtacağınızı, hangi kombine dağıtacağınızı bunlara göre belirleyebilirsiniz. Ve hadi bir sonraki bölümde görüşürüz. Beğendiyseniz beğenin, abone olun, yorum yapın, Discord'a gelin falan filan. Hadi güle güle.